İran rejiminin öldürdüğü iddia edilen Maşa Amini hakkında tüm dünyada Müslüman kadınların dahi girmiş olduğu bir furya başlatılmış oldu. Müslüman kadınlar saçlarını kesiyorlar, sözde kadınlara hürriyet istiyorlar. Kardeşlerim, şahsen İran'ı sevmem. Müminlerin annesi Aişe annemize iftira atan, müminlerin emiri, Hulefai Raşidinden biri, Resulullah Efendimizin yol arkadaşı ve ashabı, Hazreti Ömer Efendimiz'e hakaret üstüne hakaret eden bir zihniyeti ve topluluğu sevecek ve savunacak değiliz. Lakin bugün İran'ın şahsında bizim başörtümüze taarruz edilmektedir, uyanık olunuz. İran'daki bir kadının ölmesinden ötürü bütün dünyada Müslüman kadınların saçlarını açarak saçlarını kesme olayı aslında İran'daki kadını destekleme değil, İslam'ın tesettürüne bir taarruzdur. Müslüman kadınlar bu konuda dikkatli olmalıdırlar. Elbette yanlışları yanlıştır diye dile getirmenin bir usul ve erkanı vardır. Fakat yaptığınız hareketler eğer İslam'ınıza zarar veriyorsa ve Batı tarafından destekleniyorsa bu işte bir sıkıntı vardır. Müslümanlar dikkatli olun. Batı'nın tesettürünüze taarruz etmesinin başka bir vecihi ve başka bir göstergesi olan bu furyaya aman ha katılmayınız.